Sulu kaplama için yüzeyi bu şekilde ıslatıyoruz. Daha sonra sticker'ı çıkarıyoruz. Bu şekilde yerleştiriyoruz. Şöyle gördüğünüz gibi rahatça kayıyor. Hizalıyoruz daha sonra. Ben şimdi hizalayacağım. Tek elimle tutuyorum. Hizaladıktan sonra rakle ile şöyle suyu çıkarıyoruz gördüğünüz gibi. Yanlardan, şu yandan böyle suyu çıkarıyoruz. Suyun çıktığına emin olmamız lazım. Özellikle şu köşelerde. Gerekirse parmakla şöyle bu kısımlara rakle girmezse. Bu da şu şekilde şey varsa onu da şöyle parmağımızda şöyle etrafını 360 geçirerek çıkaracağız suyu. Buraya da parmakla müdahale edebiliriz. Bıçağıyla şu fazlalığı aldım. Bu şekilde. Şimdi buradan suyu çıkarıyorum, tahliye ediyorum yapışması için. Çıkardıktan sonra daha kolay yapıştığını fark edeceksiniz. Çıkarmadan önce bir böyle yapışmıyor gibi gözüküyor. Köşesi için söylüyorum. Buralar zaten Allah'ın izniyle tamam. Burası için. Az önce burası da havadaydı. Burayı da çıkardım. Şimdi böyle geçiyorum parmağımla. Burası da oturdu şu anda. Bu kısmı da maket bıçağıyla aldım. Şöyle açtım. Burayı da iyice oturması için gene suyu çıkarıyoruz, yani suyu tahliye ediyoruz. Sert cisimle bastırmadan, çok bastırmadan, sticker'a zarar vermeden. Gördüğünüz gibi mesela şurası şu an hani oturmamış gibi duruyor. Hatta alttan bakın şöyle. Ama buraya bakın. Burası oturdu çünkü düzledik artık. Şurası düz olmadığı için şimdi burayı da keseceğim. Burayı da kestim. Burayı da aldım şimdi. Bu şekilde burayı da düzledim. Artık çantam hazır. Şu yanlara şöyle bir son rötuş yapacağım. Suları atacağız dışarıya. Şu şekilde. Isı tabancası da ısıtırsak iyi olur. Ama şu anda yapıştırdım. Buraya da bir geçiyorum şöyle içinde su var mı diye. Kabarınca olduğu için durdurdum. Bu şekilde burayı da şey yaptım. En son bir ısı tabancasıyla şöyle üzerinden şuraları şöyle uzak bir şekilde geçerseniz tavsiye ederim. Bu şekilde oldu. Şöyle temizleyelim bir. Evet, bu şekilde çantayı kaplamış bulundum.